Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey nefsi mutmain olan kulum diyor. Arzu edilen noktaya gelen kulum diyor. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Dön Allah'a. Senin işin bitti. Gel kulum bana. Tamamsın sen. Dön diyor, dön. İrci'i. Dön diyor. İla Rabbi. Sen tamamsın, işi bitirdin yani. Allah istiyor ya, Allah istiyor. İrci gel diyor, tamam. Raziyeten merziye. Sen Allah'tan razı, Allah da senden razı. Aman Allah'ım. Yani sen öyle bir kulluk yaptın ki ben senden razıyım diyor Allahu Teala. Sana vereceğim mükafatlardan dolayı sen de benden razı olacaksın. Hiç razı olmaz mıyız Allah'ım? Allah bu hitabı almayı cümlemize nasip eylesin.